Herkese merhaba, ben Alfa. Bugün sizlerle beraber yeni bir videodayız arkadaşlar. Bugün yanımda Beta var. Benim en yakın arkadaşım oluyor kendisi. Hoş geldin Beta videoya.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar geçenki Wolfteam hani haritasının bu giriş map'inin e, bayağı sevildiğini görmüştüm. Ben de yeniden bir videosunu çekeyim dedim. Bu sefer de hani yanıma Melihcan'ı aldım. Böyle bir video yapalım dedik. Birazcık Wolfteam'ı yaşayalım değil mi abi? <laughs> Hadi bakalım. Hadi gel bakalım V S. Neredesin?
Şu
Tamam çık çık. Al, al istediğin silah.
an
İstediğin silah alabilirsin. Ben A K aldım bak. Birazcık sesini arttırabilir misin ya?
birazcık sesimi arttırabilirim.
Ha ha tamam tamam gayet iyi gayet iyi.
Tamam iyi.
Ne aldın lan sen? <laughs> Dur bakalım şimdi.
G G.
Bak bak şey al kanka. Otu al, otu al, action yaşayalım. <laughs> Şey ara sıra konsola Impulse yüz bir yaz da param bitince.
Yok yok. Tamam ben başkasını aldım.
Okey fark etmez, istediğini alabilirsin.
Ne bu olmuş.
<laughs> Alsana oğlum. sekiz saniye. <laughs>
Programa başlama zamanları geldi.
Bakayım A W P alayım, dur dur. Oğlum half time map'ine beni yenemezsin.
Hatta
Lan oğlum ya. Ya.
abi çok kötü ezildim Brooks.
Dur dur. <laughs> Lan oğlum ya.
Abi herkes ya.
Efsanesin ha. Ben ses kasmıyorum biliyorsun değil mi? Ses, ses son çok kötü bir ayarda şu an. Lan. Aha. Ya ya.
Ah ah.
Allah herif. <laughs> Senin rütben neydi lan?
İkiye düştüm ya.
M G iki mi?
Ege, yok Nova iki, Nova iki. Nova iki.
He, pardon ben tamam ben de Nova ikiyim lan, ben de çok düştüm. Oğlum ben çift keleşten tek maçta sürekli kaybede kaybede Nova ikiye düştüm. O kadar kötüyüm. Ah siktir, kendimi yakıyordum lan. Lan! Oğlum headshot attın. Ama az canım gitti.
Abi.
<laughs>
Abi nasıl kafa yemedi ya?
Oğlum kafa yedim, altmış iki can kaldı. Sen neyle kapattın lan bana? Sensitivity biraz arttırayım ya. Efsane hareketler yapmak istiyorum.
Ben taramalıya geçtim lan. Sonra oyna.
Tamam abi. Benim için fark etmez yani. Fark yapmıyor benim için. Sesi birazcık açayım da ses kalsın.
Ya abi ses mi kısacağım?
<laughs>
Abi.
Lan Melihcan, lan Melihcan. <laughs> Lan oğlum ya. Oğlum çok zevkli oldu abi. Ciddi söylüyorum sana.
Ya abi git ya git ya.
Efsane video çekti var ya.
Neyse var mı? Al işte.
Millet ağlar abi gülmekten. O kadar güzel oldu. Abi. Nerede olduğunu biliyorum yakışıklı. Az siktir, bombayı atamadım. Ulan. Aaaa, olmadı.
İşte başladım.
<laughs> Bakalım ne kadar iyi başladı.
Comeback.
Dur dur dur. Dur oğlum dur. Ben sana şimdi çok değişik fantaziler uygulayacağım.
Comeback zamanı geldi de geçiyor abi.
Allah, Mekon aldım, hadi bakalım.
Oha.
Cidden Mekon aldım. Bir de zırhın var üstüne.
Oğuz'u neydi?
Geldi mi la bomba? Uuu, headshot sesi çıktı.
Hala sıkıyor.
Ana gördün mü oğlum?
Kanka ben seni hala göremedim.
Gördün mü diyorum, adam hala görmedi. Lan oğlum ya. Oğlum kendi base'imden sıkıyordum.
Kendi base'inden.
Oğlum üste çıktım, kafanı bir anda gördüm, direkt sıktım. Sana değişik fantaziler uygulayacağım. Seni de alıp az siktir.
Of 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 of.
Zeus atacaktı var ya.
Oy nasıl da fark ettim gördüm.
<laughs> Havada vurdu ya. İbine. Dur dur şimdi başladım bak. Bu sefer efsane başladım ama. Dur şimdi dur sen. Şu an tam low silah alacağım şöyle Wolf Time'da oynanan silahlardan. S G beş yüz elli üç abi.
İyi dok.
Hem böyle dürbünü falan var mı? Lan bunun dürbünü çıkmıyor.
Al işte.
Senin dürbünün noktası çıkmadı. Çok boktan.
Tebrik ederim. Güzel flash.
T'ye.
Oğuz'u neydi?
Oy.
Kesin değil.
<laughs> Hadi oğlum yedi üç.
Abi maç sayısı am
Aa yedi üç değil pardon, yedi iki. Onun sebebi şey.
arttırabilecek misin?
Sileği çektiydim ben.
Maç sayısını arttırabileceğim mi? Son.
Ee, şey yeniden başlarız ha. Yeniden şey yaparız. S S C aldım, hadi bakalım. Uçan bomba attım, tuttu mu o?
Ta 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 ta. Dur, yeni round'a geçelim. Evet arkadaşlar, o zaman videoyu bitirelim kanka. Ee, videonun devamı için, yani böyle bir seri olması için e, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada Melihcan, sana şunu hemen şurada söyleyelim kanka. Seni wallhack koduyla trolledik. <laughs> Sesin gelmiyor lan. Şşş. Alo. Bir mikrofon bas. Mikrofon bas.
Şimdi geliyor mu? Şimdi.
He he aynen. Kanka seni wallhack koduyla trolledik.
Belliydi abi çünkü yani.
<laughs> Var ya, ruhun duymadı, bırak ya.
Çok belli. Abi demedim mi wallhack'li? Wallhack demedim mi bak dedim abi.
Oğlum dalgasına demişsin sen.
<laughs>
Ama var ya bak, ikinci round, ikinci elde bak, belki anlamışsındır ama birinci elde hiç anlamadığından eminim bak.
Abi zaten o smoke arkasında A W P'nin ucunun gözükmediğini biliyordum ben.
Hayır, gerçekten gözüküyordu ama. Ciddi ciddi, ciddi arkanın ucu gözüküyordu.
Wallhack açılıyor mu ki zaten? Sen diyorsun sende program mı var?
Aha, şunu yazmam sana. <laughs> Bu YouTuber'lar da biraz challenge challenge yapıyorlar. Böyle şeyler yapıyorlar. Ben de yapayım dedim sana. Neyse, videoyu bu arada bitirmedim. Dur bitirelim. Evet arkadaşlar, böyle birçok kişiyi trolleyebiliriz. Ee, bunun devamı sizin elinize, beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.